Dünkü patates duruyor daha.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu akşam şöyle bir değişiklik olsun dedik arkadaşlar. Annemle Güler patates haşlamışlar. Şöyle göstereyim bahçemizin patateslerinden. Şimdi onu soyuyorlar.
Dolaba koyuver.
Bunu yarına hazırlayacak inşallah.
Ne zaman yiyeceğiz?
Yarın oğlum bunu.
Niye?
Yarın annem bunu kavurma yapacak.
Böyle kese kese mi?
Hmm.
Birisini yeseydik peki.
Yok oğlum, artık ye.
Ye ye. İstediğin kadar ye Eymen. Ne edeceğim bu kadar şey? Ye ye.
<laughs>
Ağzına sok ye.
İyi kızım ya.
Dün yiyordum. Hani var ya? Oradan.
Evet, bu akşam böyle işte.
Tabağını al da ye Eymen.
Alayım mı?
Evet, kolumu oynatma kızım.
Tabağını al tabağını.
Yumuşacık kolum baba.
Ne olur kızım?
Kolunda ne var? Kolun nereye tuttu?
Kimin?
Eymen.
Yo. Tabağa koyalım, tabağa tabağa. Tabağa koy, çavuş tabağa. Elif bunda şimdi bak. <laughs> Ne haber Elif? İyi geceler. Eymen ne haber? Elif ne haber? Gece gece ne haber? Evet Güler Hanım ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Ne iş görüyorsunuz köyde? Bahçe işleri devam mı?
Ya baba biz denize gitmedik.
Gideriz kızım.
Evet, patates böyle Soyulmazdı.
Ne zaman gideriz?
Arabamızı tamir ettirelim de.
Kopu kopu, kopu bak
Ne zaman olur?
İşte bu hafta içi bir haber gelecek. Kornamız ötmüyor. Şimdi trafikte falan korna ötmeyince sıkıntı.
Kaç günde olur?
Bilmiyorum ki. Eymen Çavuş ne iş görüyor?
Soğutuyorum.
Soğutuyor mu oğlum?
Evet.
Neyle soğutuyor?
Bizim kardeş mi?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Makine var şu anda.
Arkadaşlar bak orada fasulyelerimiz orada. Onları da orada kurutuyoruz. İnşallah kışın nasip olsa afiyetle yiyeceğiz. Soğudu mu? Eymen vantilatörüne, aspiratör müydü? Vantilatör müydü Eymen? Neydi adı?
Hadi gel.
Geldi mi? Güneş gel.
Şeyin altından geçiyorlar gayrı.
Sinekliğin altından geçiyor. İyi azalmış. Arkadaşlar acayip sıcaklar var.
Eyvah, güneş patayı görün.
Patates bir tabağa ver kızım hadi kızım.
Patates seviye.
Eymen, Elif.
Küçük.
Güneşe patates mi?
Küçüğün hem teşe.
Bu anne bu olur.
Tabağa ver kızım tamam.
Ezik dur ezeyim. Eymen o çok. Dur Eymen.
Eymen başka tabağa ver tamam mı? Tabağa verme.
Böyle koyma yani o yiyemez. Böyle ver şöyle böyle ver.
Dur bize.
Yere atma yere. Onun kedilerin kitabı var.
Ha,
Başları sürünüyor.
Onu temizlemen de götürmeli. Güneş. Neredesin Hasan? Neredesin oğlum sen? Onu. Dana güneş bu.
Gel oğlum. Benzin de koyuyorum baba.
Hı.
Patates seviyor bu. İçeceğim herhalde. Değil mi?
Patates yiyelim, mısır patlağı yiyelim.
Mısırla patates çok seviyor.
Kedi yiyor patates yiyor.
Bir de et. Bir de baba, kedilerin bir numarası bence su ve et. Bir de
Ya hayvan seviyor yavrum onları. Hayvanların yiyecek şeyler.
Ben tavuk etini seviyorum, bir de tantuni.
Deminden körüşe öteberi verdim.
İyi yapmış.
Karnı çorbası ne varmış? Biraz da ufak mama ekmek varmış. Onları dolduruverim. Yedi geldi de.
Afiyet olsun. Hem ot da yiyor oğlum, ot da yiyor. Hemen çavuş.
Böcük onunla karşılıyor.
Yine zıba gibi oldu.
Anam nasıl yiyor? Bir tane daha abla.
Evet.
Şu küçüğü al. Şu küçük. Aşağıdan ver, aşağıdan onlar.
Babam da şöyle pişecek duruyor. Niye pişmediniz kız?
İyi, değil mi? Arkadaşım sen pişmeli biz neyle yiyelim? <laughs> Evet Güler Hanım, buradan selam gönder takipçilerimize. Bu akşam değişiklik olsun böyle. Etme, etme, yapma onu.
Bizi seven, sayan hepsine selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Evet. Buralardan selamlar, saygılar.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Tamam kız, tamam.
Evet. Bunları yarın inşallah ne yapıyoruz?
Baba.
Bunlar kavurma yapacağız değil mi?
Aynen.
Baba.
Patates kavurması. Bir saniye yavrum.
Bu kadar da patates sevgisi olmaz baba.
Neydi? Kaçıncı yiyor kız o?
İkinci.
İkinciyi mi yiyor? Oğlum dokunma la, şekerini çıkar la. He?
Bizim orada bunun pata yemeğini yaparlar.
Tamam.
Şekerini çıkar güneş.
Aa, kedi o zaman.
Neyi?
Bunun pata yemeğini yaparlar.
Ben şükran
Hani böyle haşladığında kaldı ya.
Ha.
Çantam yok.
Yeşil soğan. Doğrarlar güzelce. Salçayla pişirirler. Bunu üstüne katıyorlar. Pata yemeği.
Ha biz de kavuruyoruz. Kavurması daha güzel.
Ya aynen değişik bunu aynen.
Ha, kavurması lezzetli oluyor bizde de.
Baba nasıl pişirilir, nasıl soğutulur?
<laughs> Vantilatörle patates nasıl soğutulur? Arkadaşlar hava sıcak yani, gerçekten de sıcak.
Wow.
Bu ara gerçekten hava da sıcak gidiyor arkadaşlar.
Ya baba beni götürmüyor.
Yani yanıyoruz, yanıyoruz değil mi Elif?
Ben artık...
Evet.
Ya baba beni denize götürmedi. Ben denize gitmek istiyorum.
Benim de migrenim tuttu.
Götüreceğim inşallah. Arabanın sinyal ünitesi, bir de düğmelerin olduğu bölüm, bir de neydi? Korna sökmüyor arkadaşlar, onu yaptıracağız inşallah.
Nereden?
Servisten haber bekliyoruz çünkü parça gelecek, ona göre yapılacak. Şimdi trafiğe çıksa Allah muhafaza, önünde araba geçiyor, bir şey oluyor, bir yere çarpsan olmaz. Kimseyi günaha sokmamak lazım.
Evimin telefonunda böyle dön.
Tamam mı?
Of anam of.
Ankara'nın bağları.
Büklüm büklüm yolları.
Ha.
Kaldır koçum kolları.
Ha.
Allah'ım sen de ver şu şaşırmış kulları.
Ya bir de yalıyor baba.
İyi kızım, iyi tamam gari kızım. Dokunma hadi.
Babam
Şeker meker çıkar kızım.
çıkmaz, onun şekeri yok.
Yok mu?
Sizde var şeker.
Kedi.
<laughs> Bizde ne şekeri var?
Kedi. Kediye veriyorum, kediye.
Yani şaharım var mı?
Ana şaharımla mı dedim kaçtı.
Ha benim de bu migrenim tuttu.
Evet, bu bugün mikro tuttu.
Sabahtan beri dinleniyor.
Gece 3'te başladı tam.
Ya geçmiş olsun.
Şöyle iki tane koyayım da bir daha çıkmasın.
Tamam tamam. Tamam tamam. Biz yemezse bak, biraz israf olur kızım mı? Koyma koyma. İsraf olur kızım. Yiyince be.
Gözetti gözetti bu.
Ha.
Üçüncü.
Patatesçi güneş bu.
Ben küçük küçük veriyorum ki.
Yiyorum hemen.
Niye?
Yiyorum hemen.
Yok ben yemek daha yeni diyeyim ya. Yok ya nereye yiyorsun?
Bir şey tut.
Gel. Ne?
Evet annem de yoğurt.
Baba bunu nasıl içiyor?
Yoğurt mayalıyor ona ne diyorsun?
Ben mayalayı vereyim mi?
Arkadaşlar. Sütümüz yok şu anda arkadaşlar. Bunu da komşumuz getirdi sağ olsun. Allah razı olsun.
Eyüp abi.
Eyüp de getirdi. Bunu şey etti. Hakkı abiniz getirdi kızım.
Şey, neydi? Sen abi var.
Aha. Geçen gün Faruk abin getirdi. Bugün Hakkı abin getirdi sağ olsun.
Eyüp abi.
Onu da Eyüp abin getirdi.
Süzdüremiyor ki bunlar bunu.
Arkadaşlar bakın fasulyelerimizi burada böyle bu şekilde kurutuyoruz. Burada havalar sıcak gittiği için tez kuruyor burada. Ondan sonra alıyoruz bunu. Güzel, temiz bir ortamda muhafaza ediyoruz.
Yiyoruz.
Kışın ne diyoruz? Kışın da afiyetle yiyoruz inşallah. Evet annem bunu birazdan biraz daha soğusun diyor. Bunu da pişireceğiz. Anne uşakları.
Dur be.
Aynen.
Dur be.
Duruyorum duruyorum. Uşaklara şey ayır biraz.
Şundan pişireceğiz yiyelim.
İçme ayır. Bunda maşallah var ya. Ana.
Bitsin oğlum bitsin.
İçiyor de.
Pişireceğim.
Ben ne zaman tıraşa geleceğim?
Gelecek şimdi o.
Süzek de yok. Süzeğe de oraya koyduk.
Başka yok mu?
Öteki kırık süzekle yok mu bir nereye
Vallahi olanlar ne demek? Ne bir daha mı yiyorsunuz?
Koca yiyorum.
Yiyor mu? Hele iyi gari. Kedi yeme kızım iyi gari mi?
Vallahi açlıktan öyle.
Yok kızım açtı 3 tane patates yedi. Yiyem daha kız. Allah Allah.
Yarım verdim. Ye çocuğum ye.
Soğut hemen soğut.
Beslenirsin.
<laughs> Soğut olma.
Bir tek süzek yok. Süzekler ikisi orada. Biri mi?
Evet arkadaşlar süzeyimizin bahçeye getirmiştik. İki tane var. İkisi de bahçeye getirmişiz. O yüzden tülbentine süzüyoruz.
Udadı. Udada. Jojo melon.
Yok.
Yavaş.
Süzmüşmüşler.
Baba baksana nasıl bakıyor televizyona.
Kim o? Kevçi mi?
Siyah Bey de yıkadası.
Ay anne.
Tamam yavrum da.
Doydun sen gayrı doydun.
Hemen çavuş. Tamam istiyor kızım. Patanın hepsini mesela yiyecek herhalde. Güneş tamam oğlum abi dokunun boğazı şekerini mıkerini çıkar.
Güneş al bunu ye.
<laughs> Doktora düştü. Güneş pata yedi böyle maşallah.
Yo yiye yiye.
İyi.
Güneş kafanı dökelim. Bu niye döktün? 4 tane yedim. 5. yemek yasak. Yedi 4 tane yedi. Geliyor mu tıraşçı?
Geliyor tıraş et. Hemen ben tıraş edecek şimdi.
Aba da edecek.
Tamam tıraş olacağız şimdi.
Böyle tıraş oyunu yükledik. Şurada yapacağız.
Ben tıraş yapıp oyun oynayacaklar şimdi. Artık buradan veda ediyoruz arkadaşlar. Evet, bizi seven sayan herkese selamlar, saygılar gönderiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu akşam kısa bir şöyle ev halini göstermek istedim. Evet, ne diyoruz?
Like atmayı unutmayın. Abone.
Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz değil mi? Evet, selamlar, saygılar büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözünden öpüyoruz. Ne? <laughs> Hadi bakalım.